Genç Mutfak'tan herkese merhabalar.
Genç Mutfak'tan herkese merhabalar.
Ben Burcu ve bu hafta size Genç Mutfak'ta çiğ börek yapıyoruz.
Ben Sare. Evet.
Ama öncesinde Sare bize biraz kendini tanıtsın. Kimmiş Sare?
Merhaba, ben Sare. Soyadım Yıldız. 13 yaşındayım. Lise 1'e gidiyorum. Bugün sizinle beraber çiğ börek yapacağız.
Ama bir sorunumuz var. Bilin bakalım ne? <laughs> Ben çiğ börek yapmayı bilmiyorum. <laughs>
Öğreneceğiz.
Şöyle, ben Sare'ye güvenip geldim. Sare de bilmiyormuş ama kamera arkasında bize yardımcı olan bir annemiz var.
Evet.
İnşallah onun da yardımlarıyla bunu yapacağız, başaracağız diye düşünüyorum.
Börekte malzemelerimizi sayayım isterseniz Burcu Hanım.
Tamam.
Çiğ börek için ilk önce yarım kilo kıymamız, 3 adet domatesimiz, 6-7 demet maydanozumuz, 3 adet biberimiz, 2 adet soğanımız, biraz tuz, biraz karabiber ve yarım çay bardağı kadar suyumuz var. Unumuz var bir de.
Şimdi şunu buraya aldığımızda burası çiğ böreğin iç kısmı, iç harcı için.
İç kısmı, iç harcı. Ben de hamurunu yapacağım.
Evet, hamurunu yapacağız ama şöyle bir şey var. Annemiz bize dedi ki benim öyle bir ölçüm yok. Göz kararı yapacakmışız.
Yani göz kararı bir...
Onun gözünün kararıyla yapacağız biz.
Evet, inşallah tutturabilirim.
İnşallah biz onu eklerken o bize söyleyecek artık. İşte şu kadar yapın, bu kadar yapın diye.
<laughs> Evet.
Sare hamuru hazırlarken ben de soğanları çiğ börek için çok minik doğramam gerekiyormuş. Mini minnacık doğrayacağım onları. O zaman videoya geçelim.
Videoya geçelim.
Sare Hanım, hamura başlamadan önce ben soğanları minik minik doğramam gerekiyor. Çünkü hamurun biraz dinlenmesi lazımmış ve soğanlar çok ince doğranmalıymış. O yüzden biraz vakit alacak. Hadi soğanları doğrayalım.
Kabak videosundan sonra kabak doğrama bence güzel.
Yani gayet minnak yani bu. Annemiz dedi ki doğramak zor gelirse rendeleyin ama inat ettim. Rendelenmiş gibi doğruyorum şu an. Neden? Çünkü Sare'nin çiğ böreği güzel olsun istiyorum. El emeği göz nuru sonuçta.
Ben hamura başlıyorum. Hamurda şimdiye kadar göz kararı koyulacağım bir ölçü var. Yani göz kararı koyuyorum şu an. Bana kamera arkasından dur denmesi <laughs> lazım. Bir kaşık daha koy. Bir kaşık daha. Evet. Göz kararı koyduk. Şimdi unumuzu. Yani şöyle göz kararı tuz koyduk. Çok da tuzlu olmasın. Şimdi yavaşça bir yandan suyumuzu katıp bir yandan da avucumla karıştırıyorum. Şöyle. İlk önce bir ölçüsüne bakmak için şöyle bir hamurla beraber yoğuracağım.
Biraz daha su katacağım. Evet. Burcu Hanım çiğ soğanlarımızı doğrarken ben de hamurumuzu ayarladım ve hamurumuz hazır. Hamurumuzu hazırladık şu an. Hamurumuzu dinlenmeyi bırakırken üzerine nemli bir havlu örterek şu köşemize kaldırıyorum. İsterseniz domatesleri ben doğrayayım. Siz o sırada kıymayla soğanı iyicene yoğurun.
Şimdi bir soru soracağım. Anne jokerini kullanmak istiyorum. Domatesleri, biberleri bunun içine mi karıştıracağız?
Hepsini orada karıştırabilirsin.
Önce soğanla kıymayı mı yoğurmam gerekiyor?
Hiç fark etmez. Hepsini birden karışacak.
Tamam, o zaman şöyle vereyim ben size.
Tamam.
Ben o sırada soğan ve kıymamızı hafiften yoğurmaya başlıyorum. Burada yaklaşık 600 gram kadar kıymamız var arkadaşlar. Ve 2 tane büyük doğradığımız soğanımızı, ince ince doğradığımız büyük boy soğanımızı da ekliyoruz. Ve bunu ben yoğurmaya başlayacağım. Ama yine ağlatacak bu beni. Şu an çok gözümü yaktı.
Sana videoda böyle gözyaşı efekti koyarız.
Koymana gerek yok. Baya birazdan gözyaşı olacak burada yani.
Ben yoğururken o kadar ağlatmaz diye düşünüyorum. Ağlatıyor mu?
Yok yani baya şu an şey böyle çıktı herhalde, suyu mu çıktı ne anlamadım ben de bunu. Baya maşallahı var.
Yüksek yüksek.
Arkadaşlar ağlatmak için böyle efektlere gerek yok. Şu an gayet ağlama modundayım yani. <laughs> Bunu ne kadar yoğurmam gerekiyor?
Onu yoğurmasan da olur.
Sare beni yanlış yönlendirdi değil mi? Aslında bunların hepsini bir araya getirip yoğurmamız lazım. Boşu boşuna burada ağlamış oldum. Yani kalanı sen yoğuracaksın.
Tamam.
Hem ceza olarak.
Tamam.
Şimdi hamurumuzdan böyle küçük küçük bezeler çıkartacağız. Böyle bir ceviz büyüklüğünde gibi kadar olacak. Böyle. Şimdi bu hamurun tamamını böyle bezeleri haline getireceğiz. Sonra bunları Sare ile birlikte açmaya başlayacağız.
Bir tutam, yani iki tutam hatta un koyuyoruz. Ve üzerine un, elimizdeki unla beraber bastırıyoruz. Sonra geri çevirip aynı şekilde diğer yüzüne de yapıyoruz. Açmaya başlıyoruz. Tamam. Buradan bir kaşık dolusu iç aldıktan sonra bunu yaydırıyoruz. Yaydırdıktan sonra bunu direkt kapatıyoruz. Şöyle. Buradan kesiyoruz böyle.
Ve hazır. Yaptığımız çiğ böreklerimizi böyle yağlı kağıdımızın üzerine alıyoruz.
Şimdi çiğ böreklerimizi kızartma kısmına geçeceğiz ama öncelikle nasıl yapacağımızı söyleyelim. Eğer tavanız ne kadar büyükse, bizim tavamız bu büyüklükte, onun yarısına kadar sıvı yağ koymanız yeterli. Şimdi biz yağımızı koyduk. İyice kızmasını bekleyeceğiz yağımızın. Sonrasında çiğ böreklerimizi içine koymaya başlayacağız.
Tavamız ve yağımız kızdıktan sonra çiğ böreklerimizi alıp tavamıza bu şekilde bırakıyoruz. 2 tane konulabilir.
Şimdi arkalı önlü kızarmasını bekleyeceğiz biraz.
Evet. Ve tersini çeviriyoruz.
Evet arkadaşlar, biz bu hafta Sare ile birlikte çiğ börek yaptık.
Evet.
Tarifimizden yaklaşık 30 tane falan çıktı. Göz kararı olunca çok oluyormuş. <laughs> Onu fark ettik. Neyse, öğrenci arkadaşlarımız bayram edecekler. Sare'ye bu güzel tarif, bu güzel ev sahipliği için teşekkür ediyoruz.
Ne demek, ben size teşekkür ederim.
Bir sonraki hafta yeni bir Genç Mutfak bölümünde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Unutmadım. <laughs> Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.